Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar. Hoş bulduk şöyle.
İyi akşamlar.
Nasıl, sağ olun. Siz nasılsınız? Kolay gelsin kardeşim. Merhabalar, hayırlı akşamlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun.
Merhabalar. Efendim merhabalar. Merhabalar, memnun oldum.
Sayın Başkanım tekrar merhabalar.
Tekrar merhaba. Sorularınızı özledik. Hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar.
Radyo Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, her pazartesi günü TV41 ekranlarında canlı olarak yayınlanan Fazile Özkurt'un sunduğu Dipnot programının konuğu oldu. RTÜK Başkanı Şahin, Fazile Özkurt'un kamuoyunda merak edilen sorularını cevapladı. Yayın süresince Türkiye'de yayın yapan yerel televizyonların sahipleri ve yöneticilerinin beraberinde vatandaşların sorularını yanıtlayan Şahin, programda sık sık bizler milletimize hizmet için varız. Türk adet, gelenek ve göreneklerini ekranlarda korumak, aksi gelişmeleri önlemek için görevimizin başındayız dedi.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Kayseri Deniz Postası, Televizyon, Azim, Deniz, Radyo ve TV'lerde yeminli mali müşavir raporu hazırlanıp RTÜK'e gönderme uzun zaman önce kaldırılmasına rağmen neden her yeminli mali müşavir raporu isteniyor? Buyurunuz efendim.
Kaldırılmamış olduğunu biliyorum, net biliyorum. Çünkü biz her yılın sonunda onunla ilgili RTÜK'te de kararlar alırız. Biz hem uydu yayınlarında hem de kablo yayınlarında bu raporu istiyoruz. Herhalde arkadaşımızın bildiği bir yanlış bilgi var. Onu eğer bize ulaşırsa veya RTÜK'te şey yapalım, kendisine doğru bilgileri de vermiş olalım. Ama kaldırıldığını, kaldırılmadığını biliyorum ben.
Ülkenin bütünlüğünü bozacak konular bence tartışılmaması gereken evet konulardan.
Kesinlikle. Çok önemli. Milli güvenlik konularımız çok önemli. Kesinlikle. Bu konuda da hassasız. Her zaman bütün yayınlarımızda özellikle ciddi anlamda terörle mücadele eden silahlı kuvvetlerimiz, polisimiz, jandarmamız, askerimizle ilgili yanlış MİT mensuplarımızla ilgili yanlış bilgiler verilmesine de tahammülümüz yok. Şimdiye kadar tahammül göstermedik. Evet.
Sayın Başkanım, şimdi para bütçelerden söz açılmışken o zaman RTÜK'ün bütçesini soralım.
Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun bütçesi lisans gelirlerinden elde edilen rakamlar. Bu reklam dediğimiz reklam gelirlerinden elde edilen 1,5'luk orandaki, %1,5 orandaki gelir oranları ve yetmemesi halinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçesinden aktarılan bir bedeldir. Bunların toplamı Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun yıllık bütçesini oluşturur. Eğer Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun bütçesi fazla verirse yeni yıla geçmeden hazineye aktarılır, maliyeye aktarılır. Yani o para bizde dursun seneye kullanırız diye olmaz. O para aktarılır, ihtiyaç varsa yeniden talep edilir.
Talep ediliyor.
Evet.
Efendim, Malatya Er Televizyon, zorunlu yayınlar konusunda bakanlık ile görüşmeler oldu mu? Sonuçta bu işler için bir prodüksiyon masrafı ödeyen bakanlıklar yayıncı kuruluşlara yayınlama ücretini ne zaman ödeyecekler?
Az önce Estağfurullah, az önce konuştuğumuz konusu aslında zorunlu yayınlar, öncelikli yayın diyoruz artık, zorunlu yayınlar demiyoruz, onu da değiştirdik.
Teknik bir konu efendim bu. Buyurun. Öncelikli yayınlar, evet.
Zorunlu bir şey istemiyoruz, sevmiyoruz da bir büyüğümüzün tavsiyesi o da bize. Öncelikli yayın diye güzel de oldu. Öncelikli yayın ve kamu spotlarıyla ilgili olarak az önce konuştuk zaten. Ben de öyle olmaması gerektiğini düşünüyorum ama bunu kanuni bir düzenleme gerekiyor. Bakanlıkla da alakası yok. Sayın Bakanımız bu konuda hassas bir insan. Sayın Cumhurbaşkanımız bile bu konularda talimatları var ama meclisin bir yapısı gereği bir sıra gelmediği için bekletilen kanunlar yeniden her dönem biliyorsunuz bekleyen kanun kalıp kalıp yeni döneme yeni yapmanız gerekiyor, hazırlık yapıp götürmeniz gerekiyor. Bu dönem Sayın Meclis Başkanımız bu konularda hassas, geçmişte de bu konulara önem vermiş bir büyüğümüz, siyasi büyüğümüz. İnşallah gruplarda bir konsensüs olursa bu dönem arkadaşımızın söylemiş olduğu sorusuna daha net cevaplar vermiş olacağız.
Efendim, Burak Bey soruyor. Bazı televizyonlar maç yayın hakkı kendilerinde olmadığı halde maçlardan görüntü yayınlıyorlar. Bunun bir cezası var mı? Bu durum yayıncı kuruluşa haksızlık olmuyor mu?
Kaçak yayın yapıyor. Tabii ki cezası var. Yani bunların öğrenilmesi veyahut da yakalanması halindeki biz çoğu zaman da yakalıyoruz. O zaman bunlara ceza veriyoruz tabii ki. Bu kaçak yayına girer. Eğer hakkı olmadan veyahut da orada bir yayın hakkıyla ilgili bir sözleşmesi yoksa onlara müsaade etmiyoruz. Varsa yayınlayan da kaçak yayın yapıyor demektir. Onda gereğini yapıyoruz zaten.
Efendim, şimdi yerel televizyon TV41, şöyle bir sorunumuz var. Diyoruz ki yerel televizyonlara bir müjdeniz var mı?
Evet, aslında sohbetimize başlarken söylemiştik. Yerel televizyonlara, yerel radyolara, yerel yayıncılara yazılı anlamda veyahut internet ortamdaki yayıncılık yapan medyaya bir destek var. Ciddi anlamda da karşılık buldu. Onların derdine derman oldu. Bu anlamda yapılan çalışmaları tebrik etmek lazım. Ama özellikle televizyonlar ve radyolarla ilgili şu ana kadar bu manada bir desteğin yapılamamasının sebebi az önce bahsettiğim konudur. Yaptığımız çalışmalar bir kanuni değişiklikle bu zor, öncelikli yayınlar ve kamu spotlarıyla ilgili olarak düzenleme geçerse bu bir müjdedir. İkincisi de özellikle TürkSat üzerinde yapılan yayınlardaki ücretler ve lisanslama çalışması esnasındaki ücretlerdeki farklılaştırmalar da bu da bir aslında müjdedir. Bunlar eğer uygulanırsa, uygulamaya sokulursa ciddi bir katkısı olacağını düşünüyorum. Bu anlamda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Efendim, 178'i arayan vatandaşlar en çok neden şikayet ediyorlar?
Harika bir soru.
Bu sene dönem dönem değişiyor aslında. Alo 178 bizim için çok önemli. Bunun önemini şöyle söyleyebilirim. Halkımızın katıldığı bir ortam aslında. Halkımız izliyor, diyor ki ya ben şurada rahatsızım diyor. Bu bizim için büyük bir done. En çok aslına bakacak olursanız maalesef şiddetten şikayetçi. Ama en çok da şiddet içeren yapımlar izleniyor. O da bir aslına bakacak olursanız değişik bir durum. Ama şiddetle ilgili halkımızın tahammülü yok. Bunun yanında az önce bahsetmiş olduğum gündüz kuşağı programlarıyla ilgili olarak ciddi şey var, şikayet var.